Gözünüz aydın. Anneme gidiyorum. Evet. İstekleri var. Kıyma aldım. Ondan sonra bal aldım. Brokoli aldım. İstedi. Çocuğa pet istedi. Başka çok güzel bal aldım anama. Harikulade biraz diyor yakıyor ama balda biraz yakması lazım. Neyse bununla balı da küçük kavanozlara koydum. Daha sonra biber salçası var, onu götüreceğim. Bir de şeyi var. Nedir onun adı? Zeytinyağı. Burada zeytinyağını götüreceğim. Ondan sonra bir gideyim bakayım. Ondan sonra şelaleciğime. Hadi görüşürüz orada.
Allah razı olsun demek lazım.
Aa, vallahi Meral ablacığım sağ ol.
Bir şey yemiyor bir de. Çok fena.
Bir kahve içeydik.
İşte onu dedi.
Ben yapayım için siz. Vallahi billahi.
Hayır, ben yaparım.
Yok hayır.
Ay sen içmedikten sonra biz niye içelim?
Hiç sen misafirsin.
Ya hayır, ben misafir değilim. Bizde derler ki Aydın Bey, çekiyor musunuz?
Ha.
Ha, bizde derler ki şey derler, misafir ama ne kafir.
Ha.
<laughs> Şimdi o misal, ben
İşte
Neyse yerleştin ya.
misafir değilim. Koyduk, koyduk.
çok daha var, çok işte.
Daha ne var?
Yavaş yavaş.
Söyle.
Bak öyle senin yapacağın iş değil.
Niye?
Çok var daha. Da ben kendim yapacağım.
Ne var Allah aşkına? Ne iş var acaba? İşte iki tane şey. Kadın olmazsa tabii. İş çok pırıl pırıl.
He?
Ev temizlendi pırıl pırıl.
Hayır, temizlendi canım.
Onun yani hani
Ev temiz pırıl pırıl oldu valla.
Yorma kafanı.
Ne var anne bu evde iş?
Ne yaptın?
Ha?
edilmiş, kurutmuş.
Bu evde ne var iş?
<laughs> Sen o kadar anlarsın.
Öyle mi?
Ama en büyüğünü yaptı elbise, bavul nasıldı?
Sağ ol, var ol.
Hepsini yerli yerine katladı.
Ay ne olacak?
Allah razı olsun.
Ay ya lütfen ya.
Allah. Bir de getirdiğim hediyeyi almam diyor katiyen.
Yok alma.
Aa, abla bir şey söyleyeceğim.
Deli edecek beni.
Ama ben.
Deli edecek.
Hediye sana özel alındı.
Ya tamam ama
Aa.
Allah adı verdik.
yok sanki hediye için yok.
Aa.
Yok, onu bunun için değil,
Ben Allah rızası.
Hiç bu benim aklımda yoktu.
bunu Bodrum'da düşündük.
Ben bunu o gün...
Çok teşekkür ederim. Bak almış gibi kabul ediyorum.
Hayır.
Olmaz katiyen.
Bir daha yüzüne bakmam.
Ha
Vallahi bakmam.
Ama bak beni mahcup ediyorsunuz.
evet, olur. Bu da nasıl bir... Hay ne
Vallahi beni.
Ay ben seni niye anlamazsın Aydın.
alakası var?
Bunu sana söylemedim. Turgut Reis'ten bütün koylara böyle geliyor. 15 dakika duruyor. Kız bizim koya girmiş.
Demişler ki sormuş Şelale Hanım nerede oturuyor? Aydınlar burada mı oturuyor? Bir varmış aklında.
Maşallah büyüdü kız.
Evet.
Sen motordan atla, yüzerek benim eve gel.
Aa, sana merhaba deme.
Allah.
Kızlar düşkün oluyor ondan ay, düşkün.
Altın araba aldı. Okula ta karşıda işte şey Yeditepe ya. Arabayla gidip geliyor.
Hepsi öyle.
Yani.
Hep bizim akrabalar da. Görümcemin kızı Şerinler'de.
Abla bir kahve yapayım iç be.
Yok, ben yapacağım. Lütfen.
Yok sen içmiyorsun.
Hayır, ben yapacağım. Olsun, ben yapacağım.
Hayır.
Ama ben içmem.
Siz
Odaya. Ben yaparım kendime, gel oda.
Ben içmem.
Ya Allah aşkına yapma.
Gel bir dakika gel.
Allah adı verdim, hayır.
Allah'ım ben içmem Aydın.
Ben kendime yapıyorum, geç abla.
ama bak beni huzursuz ediyorsunuz.
Geç sen sohbetine. Aa, hadi gözüm aydın. Gözüm aydın. Palyaço gitmiş.
Ki?
Köşede palyaçan vardı.
Hani nerede?
Hani o köşede.
Daha koyacağım, daha ev yerleşti mi?
Nerede o palyaço?
Ben kaldırıyorum giderken tozlanmasın diye.
Ataydın onu. Ay.
Benim evle boz. Sen kendi evine bak.
<laughs> Anne çok çirkin. Öyle bir...
Ben güzel buluyorum.
Nerede o palyaço? Hay bana bir göster.
Şimdi bir küfür edersem.
Ama
Bir küfür edersem.
anne o palyaço nerede? Deme.
Bu çekimde böyle yapıyor.
Öyle mi?
He. Beni sinir.
Anne hayır.
Beni.
Palyaçoyu bir göster.
Hayır gösteremem, nerede olduğunu bilmiyorum. Giderken ben onları
Söyle anne, bir güzel komşum oldu dedin.
çok seviyorum ama şey, kafam uymuyor.
Kafan uymuyor. Ne kahve içiyor,
Ne çay içiyor, ne yemek yiyor.
ne hediye kabul ediyor.
Ne, ha? Deli edecek beni.
Hak ama olmaz hakikaten.
Aa, yapma ana.
Meral ablacığım.
Yap.
Palyaçoyu nerede bir göster.
Yok diyorum sana.
Bulurum ama.
Bulamazsın.
Bulur alırım.
Katiyen.
Ha bak şimdi nasıl buluyorum.
Evi dağıtmaz sakın.
Ha bulacağım. Ay şurada duruyordu kız. Çirkin bir şey. Kaldırıp bir de onu, kaldırıp bir de onu saklıyor. Nereye? Nereye saklıyor acaba?
Vallahi bak, benim iyiliğimi istiyorsan, anladın mı? Benim iyiliğimi istiyorsan çağır, ben yaparım.
Sen gel.
Kristalli de koymamış. Hiç. Bütün biblolar yok.
Tabii hepsini kaldırıyorum evladım. Gel otur şimdi, onu arama.
Yok, palyaçoyu arıyordum.
Hayır yok.
Onu yok edeceğim anne.
Edemezsin.
Çok çirkin.
Çirkin olsun. <laughs>
Sen
Başka bir mevzu bu.
ne güzel hediye getirdin. Gel gel.
Geliyorum ben, siz konuşun. Ben kahve yapacağım size.
Şey, bak anne.
Ben içmem şey.
Tamam, Aydın Bey'e yapacağım.
Ben evde içeceğim Allah aşkına. Evde içeceğim.
İçmez o. İçmez. Gel.
Çörekler.
Şey, gözleme
Aa,
Heh, gözleme
yapıyor.
bu
yerinde.
Biliyorum ben.
Etiler Sosyete Pazarı.
Kaç kere git.
Ortaköy çok güzel yapmışlar.
Esra da orada oturuyor ya.
Kimler, kim ünlülerin anaları orada mı?
Hepsi orada.
Kimler?
Anaları da orada, kendileri de orada.
Kimler, kimler?
Valla çok kişiyi gördüm. Bak şimdi ben de biraz Aydın Bey unutkanlık var o rahatsızlıktan sonra da şey. Neydi o şeyin ismi?
Meral Zuhal Topal.
Yemekte Zuhal Topal. Ondan sonra şeyleri, mankenler falan da vardı yanında.
Annesi.
İsimlerini hatırlamıyorum.
Ha.
Beyazıt Öztürk'ün annesi her hafta orada bayanlarla orada şey yapıyorlar.
Anne. Aa, biz de gidelim.
Aa, bak sosyete pazarı.
Bak çekmemiş biz onları.
Benim görümcemin kızı karşısında oturuyor
Yok yok, çekmedim.
Bak seninle ben onun yanında mankeniz.
pazarı. Mankeniz tabii Allah.
Boyluyuz, posluyuz.
Yani boylu posluyuz diyor.
Biliyorum. Tabii boylu poz.
İkisi de bal.
Niye?
İki kutuya da koydum.
Aa, çok.
E dursun, ne olacak, bitiyor bal.
İyi, tamam.
Çok güzel yapmışım.
Ne? Tabii canım.
Şeyi harika. Şahane. Oh, tam vitamin. Anne bir şey sorabilir miyim?
Ha, evet evladım.
Ama kızmayacağım.
Hayır.
Doğru söyle.
Ne söyle, niye kızayım canım?
Bana bak. Palyaço nerede?
Ay söyleyemem onu.
Anne burada duruyordu. Manyak manyak bakıyordu ya.
Vallahi billahi kaldırdım, nerede olduğunu ben bile bilmiyorum.
O kadar çirkindi ki.
Giderken ben onları hepsini kaldırdım.
Niye kaldırıyorsun?
Tozlanmasın buradan 6 ay. Ha, bu ay tavuğun kokusunu duydu.
Afiyet olsun. Şey,
Hı.
ekmek yemiyor musun? Ekmeğin var mıydı soracaktım, iyi.
Var, var.
Palyaço da şurada duracak.
Nasıl evire çevire mi?
Evire çevire.
Nasıl o adam dövdür?
Eğildi böyle, eğilince kafasına, sırtına hiç o karşılık veremedi. Suçlu karısından bir gecede 3 kadına randevu veriyor. Bir o,
Tüküreydin suratına.
ben niye
Hayır, biri tüküremedi mi?
onlar tükürdü, adam kadın tükürdü döven kız. Ondan sonra karısı kaçtı içi. Ertesi sabah hastanede uyandı, şoförüne diyor ki aradılar mı beni diyor. Hiçbir ara aramadı dedi. Ne karın ne öbür kadın dedi.
Ha.
Ha, utanmıyor ki.
Şaşırdı. Ha. Helva bitmiş maşallah.
Kaç gün oldu Aydın? 15 gün.
Ha, tansiyonunuz yüksek ya.
Düştü ikili ya.
Aa, durmadı telefonum.
Sabahtan beri. Kadriye. Hem de görüntülü arıyor. Açamadım. Kadriye.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Oturuyoruz valla.
İyi.
Okullar tatil bugün.
Yok yok, yarım gün gitti, provalarını yaptılar, geldik geri.
Ha iyi iyi. Nasıl evi kapadınız değil mi?
Kapattık kapattık. Bilal abla çağırmıştı, aşağı gittim.
He.
Ha.
Bu da neneye gittim, neneye gideceğim.
Ay yavrum bak.
Ben de nene yok oğlum dedim.
Yakalandınız.
<laughs> Çekiyor.
<laughs> Kadriye abla yakalandınız. Bak yakışıklılar, yakışıklıyı göster bak.
Aferin oğlum, aferin. Okuluna gidecek mi?
Gideceğim.
Aferin. Aferin. Nasıl hava orada? Okulu açtık ondan. Ne de elbiseleri yerleştirdik. İşte böyle.
Canı sağ olsun, yavaş yavaş olur gider, kendini yorma.
Tabii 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 öyle ana. İstanbul'a gelirsen gel.
Tabii tabii, uçacağım geleceğim şimdi. <laughs> Yerleştireyim seni, döneyim geri.
He.
Olur mu canım, bir haftada kal tatil yap.
Bir hafta 15 gün kal.
Bir saat sonra hadi yolun açık olsun der Aydın abi. Çınar'la duramam ben orada.
Ha.
Çınar'la duramam. Oğlan yaramaz.
Yok be, hiperaktif, yaramaz değil.
Hiperaktif işte, hiperaktif. Çok akıllı
Aynen. Aynen.
aynı.
Telefonu yine kapatamadın. Karşı taraf kapaması açık kalır. Salondaki biblolar da konmamış. Helal, yukarı bak, yukarı yukarı. Ha. Şey,
Hı.
ne denir onun adına? Salondaki biblolar da konmamış.
Helal.
Suyun var mı burada? Var var.
Al al. İç. Allah Allah.
<coughs> Bazen oluyor ne gıcık.
Allah. Ha.
Ay. Neyse bugün yan <coughs> bozdu kafayı.
Anne o palyaço kaç paradır? Palyaço, palyaço.
Ne bileyim ben onu.
1 lira etmez.
Ben onu kaç... Of.
Nereden aldın?
Cumartesi pazarında. Şeyler satıyorum, Çinliler.
Ha. Neye benziyor? Korkunç. Onu satmaya kalk 1 lira etmez.
Niye satayım?
Para etmez.
Para için almadım ki.
Güzel de değil. Şimdi korku filmi başlıyor, palyaçolar.
Bana nerede?
Korkunç hepsi.
Siz seyredin onları.
Palyaço bilmiyorum, ben sevmiyorum.
Ben çok severim.
Ay.
Ay.
Dinlenmek mi istiyorsun?
Zaten tabii oturuyorum işte, dinleniyorum.
Çok şükür. Dilara'ya getirdim onu. Kozalak macunu.
Ha.
Vereceğim. Arasın be, ben unutmayayım da söyleyeyim ona. Sen de dursun, buradan alırız. Ya Dilara dedi ki bize gelin yani, halama gelin dedi.
Tabii giderim.
Yani ondan sonra o zaman götürürüm ben
Tabii tabii.
seni bırakırken. Burası mı şimdi güzel, orası mı?
Orası hareketli, insan var.
Gidiyor herkes.
Gidince oturulmaz.
Gidiyor. 3 güne herkes gidiyor.
Yok. Daha
Burada tabii o yok. Onu diyorum, niye böyle yapıyorsun?
yorgunlukta.
Çirkin görünüyor.
Tabii çok çirkin. Ondan
Normalde yapar mısın?
hep üstüne koyarım.
Ha? Evet. Ay, bir kro duruyor, bir kro duruyor.
Evet evladım.
Düzelt. Ha? Şöyle. Kibar İstanbul hanımefendisi. Eda.
Dik, dik ama o
Efendik mi?
öyleydik.
Şimdi?
Şimdi yaşlandım.
Yine hanımefendi olabilirsin. Ha?
Olurum da hal yok.
Şöyle. Ha?
Hal yok, hal.
Üstüne çıkar Allah aşkına. Bak kibar duruyor. Burada da güzel görünüyor.
Yani hiç
Sen niye bugün kahve içmedin?
Ben sabahtan yemek
Zeytinyağı var evde. Şişede çok güzel.
1 kilo mu?
Salçaların var, biber. 2 kilo, 2 litre.
1 kilo mu? İyi.
Koca.
Bu
5 litre ya, ne 2 litre? Büyük.
beşli.
Hayır, bu ayrı. Bu geçen yıldan.
İyi.
Şeyin bizim kuaför kızın.
Tamam evlat.
Ondan sonra 2 tane büyük biber salçası var.
İyi.
Ondan sonra ama lazım. Dinlen işte, otur.
Tabii.
Hadi öpüyorum, bir şey olursa konuşuruz.
Üstün.
Orada giyeceğim.
Tamam.
Ay ne olacak zaten, 2 dakikada geliyorum.
Nerede araba?
Burada hemen yer buldum.
Ay ne kadar iyi.
Çok şanslıyım.
İyi evlat.
İyi anacığım, hadi bir şey olsa.
İyi. Yok. Allah'a çok şükür. Bir şeyim yok.
Her şeyin çok şükür, daha ne olacağım?
İyiyim ben. Aa,
İyisin tabii.
bu yaşımda maşallah yalnız başıma yine idare ediyorum.
Maşallah. He.
Nalan diyor hiç gece sana lüzum yok diyor.
Değil mi? Ne gerek var tabii.
Yani.
Düş gece, arkadaşımın annesi düşmüş.
İyi tamam.
Bir gün şeyde kalmış, böyle yerde kalmış, kalkamamış. Ha sen öyle ol istiyorsun.
Hı hı.
Hep bana yolunu yapıyorsun.
Yok yok. Hayır. Ya bu
Nereye gittin anne?
Geldim, ayakkabılarımı kaldırdım.
Ben söyleyeyim sana.
Ha.
Mukaddes veya başka biri.
Tabii tabii.
Fark etmez.
Hadi.
Sen gece bir düşsen, sondaki bir hastalansan nasıl yet?
Sen şimdi yoluna bak. Allah.
O zaman ben geleyim yerleşeyim sana. İster misin?
Ben isterim de sen yapamazsın.
Anne ev müsait mi ikimizde?
Değil.
Ben isterim de diyorsun.
3 tane kepek.
Ha.
Hadi Aydın ayakta kal.
Hayır tamam da öyle kendine bahaneler bulma.
Yok hiç vallahi vallahi.
Ha. Ha, mukaddes olur, olmaz başka biri olur.
Tabii tabii.
Ha, teşekkür ederim, beni üzme.
Tamam giy.
Tekrar öpüyorum.
Hadi sen giy.